Gel canım. Gelir şimdi Güneş.
Nerede?
Dişlerini fırçala.
Elif ya. Ben de seninle gelsem, yanında olsam canım.
Fulya. Konuştuk seninle bunu. Ya Güneş duymadan, öğrenmeden her şey olsun bitsin istiyorum. Kaygılansın istemiyorum.
Mahkemede bir sorun falan çıkmaz değil mi?
Ay İnşallah.
Ay şu günü bir atlatsak hayırlısıyla.
Güneş. Güzelim. Güzelim tamam sakin. Ağlama. Ben sen kaygılan istemedim o yüzden söylemedim sana. Bak bugün olacak bir anda bitecek. Hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Güzelim. Lütfen ağlama. Bak böyle yaparsan geç kalıyoruz. Bak sen kreşe geç kalıyorsun, ben gideceğim yere geç kalıyorum. Fulya ablan seni kreşe bıraksın. Ben de çıkışta almaya geleceğim seni. Hı?
Hadi ama Elif ya, ne olacak sanki?
Önce şu gözyaşlarını silelim. Çok mu istiyorsun gelmek? Tamam. Ama anlaşalım seninle. Geleceksin ama Fulya ablanla beraber salonun dışında oturacaksın, tamam mı? Anlaştık. Hadi o zaman. Hadi gidiyoruz. Koş montunu al gel. Gel Fulya.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.